Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life oynuyoruz.
Arkadaşlar şimdi
Toca Life oynuyoruz arkadaşlar.
elbise şeyine gideceğiz.
Evet arkadaşlar, 2 dakika kuzenim bir şey dedi.
Kötüymüş. Evet arkadaşlar, kuzenim bana bir şey demedi ama neyse. Ben dedim gideceğim.
Evet arkadaşlar, videoya devam edelim. Ben 2 tane hediye paketi almıştım.
Neyse, çok konuşmayayım. Birazcık konuştum çok.
O zaman arkadaşlar şöyle paketleri koyalım. Kızımız da uyusun birazcık, pijamalarıyla kalmış. Şöyle giyinelim. Bebeğimizin şeyi de elimizde kalmış. Şöyle koyalım 2 dakika bebeği. Evet arkadaşlar. Ve benim kız karakterimi değiştirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir gözlük alalım.
Şunu giyek.
Tam bu güzelmiş arkadaşlar. Şimdi bunu bir karaktere verelim. Ay ne oldu böyle? Şu erkek karaktere verelim arkadaşlar.
Biraz zor biraz.
Şimdi kuzenim bir şeydi.
Evet arkadaşlar. Hediyelerimizi açalım.
Arkadaşlar bu arada kuzenim de video çekiyor. Birazcık sesi geldiği için çok özür dilerim. Şimdi her şeyi gidelim evimize yerleştirelim. Bu arada benim evim 3 sesi.
Arkadaşlar 2 dakikaya şöyle bir şey koyalım.
Parası da biraz.
Bir tane fazladan şey kaldı ya.
Şöyle şunları şuraya koyalım.
Bunu da o zaman
Bu arada arkadaşlar evim güzel mi?
şey koyalım.
Güzelse bana abone olur musunuz? Ama kuzenime ne küstüm sayılır. Şaka şaka. Kuzenim karnında, kuzenim şu an yanımda ya. Neden böyle oldu?
Ben şu işi şuraya koyacağım. Arkadaşlar şöyle geceleri aydınlık olur.
Neyse arkadaşlar.
O yüzden şuraya koyalım elbiseleri de arkadaşlar.
İki tane fazladan elbise olduğu için bir tanesini çöpe atacağım.
Evet arkadaşlar şimdi
İki tane fazladan elbisemiz var. Şöyle atalım. Tamamdır. Evet. Şimdi şunları nereye koyacağım la? Şuraya koyayım.
evet arkadaşlar evimiz böyle oluyor.
Bunda da çanta varmış.
Ben evimi çok beğendim. Bu arada kuzenimle şansı aynı evi yapmışız.
Şöyle koyalım arkadaşlar. Cüzdanımızı da buraya koyalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, böyle yaptım bir ev. Lan bu nereden çıktı? Kalmış arkadaşlar. İki tane aynı elbise var nedense.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı ama?
Tamam arkadaşlar. O zaman videomuza başlayalım. Kızım hadi uyan. Okul vakti geldi kızım. Tamam anneciğim. Bir yüzümü yıkayıp geliyorum.
Arkadaşlar bu arada ben kuzenimle bir video çekmiştim. Böyle bir tane hikaye gibi bir şey uydurduk Roblox'ta. O çocuk oldu, ben anne falan.
Şurada. Fışık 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 fışık.
Arkadaşlar bu arada ben şunu çok beğendim ya.
Tamam. Yıkadım anneciğim. Hadi kızım.
Şuraya koyalım da.
Üstünü giyin gidelim. Tamam anne.
Şurada dursun. Onu da gelip koyalım şuradan.
Hı. O zaman hadi artık yemeğimizi yiyelim. Kardeşin de yatıyor, sonra rahat bırakmıyor bizi ya. Evet anneciğim.
Arkadaşlar evimiz doldurdukça çok güzel oluyor.
Şöyle bir tane tabak alalım.
Ama birazcık kötü oldu.
Hazır pişirmiştim ben bunu. Kızım bunu da beslenmene koyuyorum. Tamam anneciğim.
Evet, doyduysanız şey yapabiliriz artık.
Arkadaşlar şu sebzeleri şuraya getirmeyi düşünüyorum. Şuraya getireceğim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Videonun devamını da sonra çekeriz arkadaşlar. Videonun devamını part 2'de çekeceğim arkadaşlar. O zaman bye.